Düşman geliyor.
O Evet.
Erol kanka ikimizi birden.
Öldürdüm.
Lan gadget basamadım ha ya. Bir. Lan. Oğlum niye dönüyorsun?
Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçma ihtimalim yoktu.
Kanka kaçardın ama kaçardın.
3 kişi arkamdan geliyor. Dalsa mıydım?
Ben niye ölüyorum ya? Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Işıl.
Ben Efe.
Daha önceden sizinle Brawl Stars oynayacağımızı Instagram'dan duyurmuştuk. Ve şimdi sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tabii Efe de var yanında.
Ben yokum. <laughs>
Ben yokum. <laughs> Biz geçen oyunda oynarken o çalılıklara giriyor, ben yokum yapıyor. <laughs>
Arkadaşlar dostluk maçında oynuyoruz.
Geller. Dur lan, ben hazırım çekince herkes çekiyor hazırını. Hadi hazır ol. Hazır olsana.
Hadi.
Allah'ım ya Rabbim, bir hazır olunca <laughs> başladı hele şükür.
<laughs> Sonunda ya. Arkadaşlar sonunda artık maça girebildik. 5 dakikadır bu anı bekliyoruz.
Ha, tek maç mı bu?
Evet, birbirimizin ne aldığını hayatta bilmiyoruz.
Sen benimkini biliyorsun tabii ki.
Bilmiyorum. Aa, aynı karakter.
Sen misin o? Dur bekle, öldürme.
Evet.
<laughs>
Hadi gel takım. Hadi gel.
Dur bekle. Ya vurma şerefsiz.
Şaka yapıyorum.
Dur gel şunu öldürek.
Hadi.
Abi gene.
Aa, neden ölüyorsun?
Öldüm lan.
Hayır. Neyse tamam, intikamını aldım Işıl.
Dur ben seni izliyorum.
Tamam.
Ulti dolu mu?
Evet.
Dolu.
Ay, Sara bastığım için ulti dolu.
Harika. Öleceksin, öleceksin.
Spike'tan topuk atmam lazımdı çünkü Spike çok OP bir karakter.
Öleceksin. Öleceksin.
Hayır. Hayır. Ben öldürecektim ya.
Öleceksin. Öleceksin.
Mr. P buraya taret bırakmış.
İddiaya var mısın öleceksin? <laughs>
Gel. Tamam. İddiaya girdik. Ve hiçbir şeyine.
Nesine? <laughs> İt filmini izleyemeyiz. Arkadaşlar bundan sonra film izleyeceğiz de biz. <laughs>
Bunu neden söyledim peki?
Bilmiyorum iddiayı. <laughs> İddiayı kaybeden izleyemez o filmi.
Lan beraber.
Öleceğim ki.
Aa, adamlar takım olmuş ama.
Haha.
Hey. Kardeşim hayırdır siz be ya.
Onlar kardeş bu arada galiba.
Kanka siz hayırdır.
Bayağı da üzerlerine ulti atamadım. Bu hep kazanıyor biliyor musunuz? Bununla oynanmıyor.
Evet, o yüzden benle oynayıp kupa kasıyor değil mi Işıl?
Doğru bu arada.
Odayı değiştirelim mi? Yeni takipçiler gelsin mi?
Ne yapalım?
Bence değiştirelim. Arkadaşlar biz bir yeni story atıp geleceğiz.
8 arkadaşlık isteği. <laughs>
8'i de atmış bir de. Yeni oda kurup geliyoruz arkadaşlar.
Haber verin. Aynen.
Neyse hadi maçımız başladı. <laughs> Maça girelim artık.
Herkes tek mi?
Evet. Bundan sonra bir tane daha herkes tek yaparız. Sonra başka bir maça geçeriz. Çift hesaplaşma oynayacağız bu sefer de arkadaşlar. Işıl'la ben takım olacağız ki ben taşıyacağım takımı.
Erol. Erol'u gördüm kaç.
Tostçu Erol. Erol. Oo hadi bakayım. Bir kişiyi öldürdüm.
Lan. Bunlar şimdi gıcıklığında beni de öldürürler.
Hayır. Gel kurtaracağım seni. Neredesin?
Ben de takım olmaya çalışıyor adam.
Ben seninle takım olacağım. Gel neredesin?
Ya ortada mısın?
Ölüyüm.
Meryem mi kesiyorsun? Ay yaktı beni, yaktı kanka kanka, kaçıyor ben. Ay topu kıt.
Edward üstüme atladı. Edward yalnız.
Aynen Edward. Arkadaşlar Işıl Edgar'a maalesef Edward diyor ki ben öleceğim büyük ihtimalle.
Ben Edward diyorum. Zaten izlemek zorundayım çünkü ben çıktım.
Aynen sen izle beni. Şu...
Savaşıyor.
Aa Erol. Tostçu Erol öldürmüştü seni değil mi?
Biz neden Edgar'la oynuyoruz?
Aynen herkes neden Edgar alıyor tabii.
Edgar'lardan biri öldürdü beni, hiçbir fikrim yok.
Aa üstüme.
Ölüyor.
Lan sen kimin kilini çalıyorsun oğlum? Hadi bakayım. Çak.
Bu hep birinci oluyor ama haksızlık.
Sen de birinci oldun, sen de birinci oldun, sen de birinci oldun hadi.
Haksızlık ama bu hep birinci oluyor.
Ben en iyisi Edgar almayayım. Edgar bayağı OP bir karakter.
Ben Edgar istemiyorum. Ben ölüyorum Edgar'la.
Şimdi biz tekrardan bir odayı değiştirelim. Hadi biz.
Selam Işıl, merhaba. Hazır olun. Selam Işıl.
Bizim
Hadi niye hazır olmuyorlar?
arkadaşlar hazır vermekte azıcık zorluk çekiyor galiba. Sonunda be.
Vah sonunda.
Bu elden sonra arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. Işıl'la ben takım olacağım.
Ben ölüp durmasam mükemmel olacak.
Şu arkadaşımızı hemen özür dilerim. Öldürmem lazım. Ama öldüremedim.
Ben Tomar'la takım oldum.
Tomar 753.
Lan. Bana takım oldu, beni sattı.
Ben bir kişiyi öldürdüm şu an.
Beni sattı. Meryem geliyor. Meryem üstüme atladı. <laughs> Öldüm. Ben niye ölüyorum? İkiliye girelim Allah rızası için. Ben ölüyorum burada.
Tamam bu maçtan sonra gireceğiz ki ben Erol'u da öldürdüm. Erol'un ismini beğendim bu arada. Abi!
Meryem'in kardeşi Erol.
Ah be öldüremedim. Erol'a selamlar buradan.
Öldün mü?
Evet çıkalım hadi yeni oda kuralım o zaman. Bu sefer zaten çift hesaplaşma kuracaktık.
Dur, iki arkadaşlık isteği daha gelmiş.
Kabul et onları da. Arkadaşlar bu arada unutmadan söyleyelim. Ruined Kingdom diye benim bir tane kulübüm var. Işıl'la beraber yönetiyoruz. İsterseniz o kulübe katılabilirsiniz. Beraber kupalar kasarız, oyunlar oynarız.
Evet, bu biraz şey oldu.
Hadi oyuna devam edelim.
<laughs> Aa hadi herkes hazır olsun yazıyor.
Takıma gelmek istiyorum. Aa.
Hadi bismillah, biz ikimiz böyle oynayınca, tek olmayınca ya takım olunca çok çığlık falan atıyoruz.
Aha, aynen. Çok anılarımız var. Bro.
Ben böyle vıy diye Edgar'da aldığımda böyle vıy diye insanların üstüne atlıyor.
Aşağıda. Oha! İkisinde de efsanevi var ve lütfen ölme. Bak seni tanıyorum. Vursana adama. Ne yapıyorsun Işıl, Işıl? Adamlar iki tarafta sıkıştırdı. Ben ortada öldüm. Sen...
Üç kişi arkamdan geliyor. Dalsa mıydım?
Üç kişi gelmiyor. Üstüne bir Edgar atladı. Sen Rosa'sın Rosa. Hani nasıl <laughs> ölebiliyorsun anlamadım ben şimdi. Aynen ben yine dostluk maçı açıyorum.
Tamam. Arkadaşlar TikTok'ta şöyle bir akım var biliyor musunuz? Vıy diye. <laughs> Ben Edgar'da alıyorum insan arasında. Vıy diye atlıyorum. <laughs> Bu da yandan gidiyor.
Ah hazır verdi çok şükür. Ha.
Hele şükür başladık.
Hele şükür ya. Ve ben yine Edgar'ı unuttum.
Bu sefer ölmeyeceğim. İlk sen öldün bu sefer. Ben ölmeyeceğim bak. Görürüz.
Göreceğiz. Piu piu piu.
Arkadaşlar Efe'nin şöyle bir huyu var. Kutuları kırıyor ama almıyor. Bana aldırtıyor.
<laughs> Evet. Ben çünkü aksiyon seviyorum.
Düşman geliyor. Düşman geliyor.
O Erol kanka ikimizi birden.
Öldürdüm.
Lan gadget basamadım ha ya. Lan. Oğlum niye dönüyorsun?
Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Kaçma ihtimalim yoktu.
Kanka kaçardın ama kaçardın.
Ben niye ölüyorum ya?
Evet, niye ölüyorsun ya?
Sen niye öldün ilk? Lan bunlar takipçilerimiz çok güçlü.
Bu arada Erol çok iyi oynuyor. Beraber kupa kasar.
O Erol muydu az önceki?
Erol iki Edgar'la, hani Edgar'la ikimizi birden ağlattı oğlum. Erol beraber kupa kasak kanka, sen iyi oynuyorsun.
Neden ilk biz ölüyoruz? <laughs>
Hadi o zaman biz yeni oda kuralım.
Tamam, son oda olsun. Ama bu sefer yeneceğiz.
Aynen. Bu sefer Edgar alacağım.
Çocuklar bu son olsun isterseniz. Son odanın şeyini söyleyin, kodunu söyleyin.
Olur.
Hadi söyle.
X Kastamonu, Sude, Lale, 7, 8 Edirne ve J.
Evet, yazmıyorum bakalım. Anlayanlar girsin. Hadi tamam.
J ama J.
Hadi bekliyoruz.
Hadi sonuçta şu an
Ama öyle anlayamazlar ki.
buralar kesilecek.
Ezberleyemezler.
Evet, şu an buralar kesilecek, ben böyle durayım. <laughs> Bak ya davet ediyorlar. Kodu yazamadılar. Sana 50 tane davet geliyor. Arkadaşlıkları reddetsem mi acaba?
6. story'de yazmadım ya. Bakalım 6. oyunda nasıl anlayıp hem böyle hem dinleyip hem yazabilecekler mi bakalım.
Zaten hiç kimse gelmedi daha.
Bilerek yaptım öyle.
Ben ne yaparım biliyor musun? Bir kağıt alırım yanıma, oraya <laughs> yazarım kodları tek tek.
Farklı olsun diye. Bakalım nasıl yapacaklar işte, şunu çok merak ediyorum.
Bu arada Erol bizim kulübe gelirse ben onunla çok pis kupa kasarım bu arada. Çok güzel oynuyor.
Şey mi? Çok mu iyi biliyor?
Çocuk Edgar'ı çok güzel oynuyor.
İkimizi öldürüyor.
Aynen 2v1 attık.
Ölüp ölüp duruyor.
Aynen ben Edgar neden almıyorum ya?
Bu arada arkadaşlar biz sesli bir şekilde kodu söylediğimiz için şu an gelmekte o kadar zorlanıyorlar ki.
Girebildiler mi?
Zorla giremedim. Kafamı duvarlara vurdum.
Chatten mi yazıyorlardı biraz önce duvarları kafama vurdum falan diye.
Evet.
<laughs>
Bu sefer kazanacağız lütfen.
Aa, bu haritayı mı açtık? İyiymiş.
Bilmiyorum, bu haritada iyi oynuyoruz.
Neyse ben Edgar'da güzel oynuyorum. Fırtına çay.
Biri bizi izliyordur. Kim izlediğini göremiyor.
Büyük ihtimal.
He, onlar izliyor.
Aynen bizim kulüptekiler izliyor ya da arkadaşlıkta ekli olanlar ama giremeyenler izliyor.
<laughs> %100 öyle. 3 kişi izliyor çünkü. <laughs>
Erol'u görürsem kaçarım bu arada. Erol, ben bu videoda Erol'u çok övdüm galiba ya. Ama çocuk çok iyi oynuyor.
Ölüyüm.
Dur ben şu Erol nerede?
Ölüyorum. <laughs>
Ya şu arkadaki Colette, Miray, MRY, Miray mı?
İyi mi oynuyor?
Hayır, onun galiba tek hedefi benim bu arada. Çünkü ben Edgar'la vs atarken arkada bana vuruyor. Ama o Edgar'la vs atıyor.
Erol burada lan.
Aa Erol, takım Erol.
<laughs>
Oha 8 yüklü, 8 yüklü. Abi tamam ben kaçar.
Ben şu Ero... Bağırma.
Öldüm.
Bağırma ya, bağırma.
Ölme bak. Çok fena dalıyorlar. Takım olmuşlar.
Kulağım kanadı ve 5 takım var hala.
İki takım var. Onlar çok iyi dalıyor sakın.
Banu Pro. Gel. Gelsene bir şey diyeceğim. Gel. Gel gel. Gel gel. <laughs> Al takım olalım dedi. Tamam takımız. Hadi. Erol senle de takımız kanka. Seni seviyorum. Hatun değil kankam, sen ne yapıyorsun orada? Pro Özlem, Papi.
Lan! Beni öldürüyorlar.
Cani. Kim öldürdü? Ahmet Mahmut.
Edward'lardan biri. Edward yalnız. Ben Edward diyorlar.
Aa ya Erol'u hiç öldürmek istemiyorum da bunlar da 13 yük ya.
Ahmet Mahmut öldürdü.
Aa Erol'lar ölmüş.
Lan ay yazık.
Ben Erol'u bayağı sevdim bu arada. <laughs> Nedenini bilmiyorum ama. Ben şunu bir... Oha! 12 yükü kesiyordum. Sen neden hareketsizsin?
Seni görürsün sen. Görürsün.
Gördü.
<laughs> Bayağı gördü.
Gördü şu an. Şu an çok iyi gördü.
Neyse Allah'tan ikinci olduk.
Neyse aynen.
<laughs> Sonuncu olmadık Allah'tan.
Aynen 2 eldir 5. oluyoruz arkadaşlar Işıl yüzünden.
<laughs> Yazıyorlar ki çok güzeldi, çok teşekkürler. Bence de çok güzeldi. Ben de bu oyunda çok mutlu oldum şahsen ve çok eğlendim. Sizinle oynamak <laughs> bir zevkti.
Aynen. Aynen.
Ya ben diğer odadayken bayağı böyle heyecanlı falan bağırıyordunuz. Çok mu heyecanlı bir oyun? Ben de oynamak istiyorum aslında buna.
Tamam olur ama sana öğretmek bence çok büyük bir zorluk olacak gibi geliyor.
Vallahi bence harika bir şeye benziyor. Ya bu arada bir şey diyeceğim ben size. Arkadaşlar da sorayım da gönderi atayım, gönderiye yorum yapsınlar Instagram'dan da. Ya bundan sonra hafta sonları normal video yapsak da hafta içi mesela çarşamba günleri sadece oyun videosu atsak böylece.
Yani haftada 2 kez.
Evet, haftada 2'ye çıkarsak video sayımızı nasıl olur? Arkadaşlar bunu da Instagram'dan soracağım, cevap verin bize, tamam mı?
Arkadaşlar bir de unutmadan tekrardan söyleyeyim.
Ha senin grubun vardı değil mi?
Kulüp.
Bir şey vardı.
Evet.
Çete mi deniyordu ona? Onu çıkartayım bak. Efe'nin de çetesine katılın bu arada. Üstünde çıkartıyorum yazısını, tamam mı? O zaman bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz açıksa. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Abone ol tuşunun yanındaki küçük zile basarsanız videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan ilk haberdar olursunuz. Yukarıdaki çıkan Instagram ve TikTok hesaplarımızı takip ederseniz seviniriz.
<laughs> Yanına çıkan videolara tıklarsanız o videolara gidebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Ne bakıyorsun öyle?
Senin Instagram'ın yok yola baktım. <laughs>
Çok komik arkadaşlar. Hadi hep beraber alkışlıyoruz.
Hoşçakalın.
Bay bay.